Selamünaleyküm sevgili dostlar. Ee, bugün Tuzla'dayız. Ee, bu arkamda görmüş olduğunuz Tema Park, Viasea Port diye geçiyor bu alan. Ee, burada buranın özelliği hem çocuklar için tema park var ama tabii şu an kış olduğu için, kış sezonu olduğu için çalışmıyor. Hem içerisinde Aslan Park var. Ee, hem büyük akvaryum var. Ee, hem A V M var. Ee, sineması var. Ee, yüz bin metrekare üzerine kurulmuş bir alanmış burası.
Sen bunu isteyecek
Ama e, burada o dediğim şeyler tabii ki ücretli. Güzel ücreti var. dört yüz T L gibi bir ücretten başlıyor. Cılak, gördün mü Aslan Parkı? Biz ne yapacakmışız biliyor musunuz?
Aslan
Gerçek aslanları seveceğiz içeride. Ama ben bunu yem olarak onlara vereceğim. Burada yapacaklar değil mi?
Hadi içeri gidelim.
Hadi. Fotoğraf. Evet sevgili dostlar. Viasea Akvaryum ve Timsah Park'tan hemen sonra şu an Aslan Park'a gidiyoruz. Macera devam etsin mi Tüllah macera? Ne kadar çok. Hadi bakalım. Yukarı doğru çıkacağız şimdi.
Çünkü yeter.
Nasıl yani? Konuşmayın mı?
Akşam olacak.
Aa, aa giriş burada.
Biz döndüğümüzde akşam olacak.
Şey var. Değişik bir giriş var. Baksana aslanlara.
Aa, kaplumbağa, tavşan.
Ha bu arada arkadaşlar bilet fiyatlarına hiç bahsetmedim. Ee, otuz yedi aylık üstü öğrenciler on sekiz yaşına kadar kişi başı internetten alırsanız beş yüz elli T L.
Aa, bunlar var. Hayvanlar mı?
Ee, burada gişeden alırsanız altı yüz T L. Pardon pardon özür dilerim, yetişkinler öyle. Ee, diğerleri küçükler dört yüz doksan T L'ydi galiba. Evet.
Ne var? Akşam.
Evet, akşamlar yetişkin yanıyormuş, tamam oğlum.
E, akşam zaten bizi çıkıyor.
Gel. Gemiyi yukarıdan da görebileceğiz. Luna Park da çalışmıyor ha.
Aa, balık seyri çatısına çıkıyoruz.
Evet. Balıklar altta, aslanlar üstte. Acıkınca aşağıdaki balıkları yiyorlarmış. Gördün mü oğlum? Seni şakacı seni.
Yoruldum ya, iki dakika çıktım ama yoruldum.
Ay çok güzel baksana.
Evet.
Aa, aslan burada saksıyı devirmiş. Baba ama orada ok vardı.
Gel, önce şuralara bakacağız.
Aslan. Ya sevemiyorum.
Bak, bak gel. Bak. Merhaba. Merhaba aslan. Hey.
Oo.
Aslan kardeş.
Bırak bunu.
Elime sağlık. Sinirlenip camı kırabilir mi?
Kırabilir.
Bence bunun önüne verelim.
Biz diğere gidelim.
Sürahi yesin.
Diğer yerine.
Görüşürüz aslan kardeş. Şu. Bir tanesi de tam kafesinde yatıyor.
Aa, şurada yemek bırakıyorlar.
Aç şuraya bakalım.
Merhaba.
Baba hadi diğerine gidelim ya.
Ses geçirmez galiba.
Seninle aslanı parçalar.
Aa, bu da yavrusu bak.
Burada bir şey.
Gerçi pek de yavruya benzemiyor ama merhaba. Pişt.
Gelin gelin.
Merhaba. Aslan. Pişt. Aa. <laughs> Saldırdı. Bak. Ha. Aslan Şakir'i gördü. Ondan dolayı sen de. Rakibi sandı onu. Ondan dolayı yaptı öyle. <laughs> Nasıl saldırdı? <laughs> Biraz korktu.
Başka bir hayvan yok.
Burası bayağı büyükmüş söylediklerine göre.
Çıkışta bir daha bakalım. Aslan çıkışta bir daha bakalım.
Rabia. Ha oraya gideceğiz. Gel şurada bir dolaşalım gel.
Oo. Gibi. Ama benziyor. Hadi gel.
Hı. Önce şuraya bakalım. Şunlara aslana bakalım, sonra gideceğiz oraya. Pişt. Aslan kardeş.
Bu kırar kırar baba yapma. Yapma.
Ses tınlamıyor bile ya bizi.
Buraya son gerek ya. Biz yavrulara mı gidelim?
Bu en büyüğü galiba, gördün mü Tülay?
Yavrulara gidelim. Biz yavrulara gidelim.
Bu en büyüğü galiba.
Aa bak su yavru. Ona gidelim. Bu hiçbir şey yapamaz.
Tamam.
Gitti.
Ha, burada var bak.
Bakın. Şuna bakalım.
Afrika aslanıymış bu. Pişt. Uyuyor mu? Ha. Uyumuyormuş. Uyumaya çalışıyor. Bak. Merhaba aslan.
Camı parçalayabilir mi?
Başak gibi aynı.
Aa bokunu şuraya yapıyormuş baba.
Tipine baksana.
Bokunu yaptığı yere bak.
Merhaba Başak. Pardon, Puma mıydı? Puma. Aa, Puma Müzeyyen. Adı Müzeyyen'miş. Müzeyyen.
Güzel. Neyse biz de aslanlara bakalım. Şuraya bak.
Merhaba Müzeyyen.
Güzel.
Kötü adı Müzeyyen.
Güzel.
Kara Panter. Ne demiş bu kara panter? Aa bak bu da Vaşak. Anadolu Vaşak. Kedi gibi. Lütfullah gel buraya. Burada ne varmış? Ne kulak? Kara kulak mı?
Kara kulak yok. Kara kulak. Kara kulak. Hadi.
Sağlamış Lütfullah seni görünce.
Gel.
Kara, kara kulak burada, gel Lütfullah.
Gel. Kara kulak.
Hiç de kara kulak değilsin lan sen. Aa kulağına baksana. Harbiden siyahmış kulağı. Lütfullah bak şeyin altına bak.
Aa, gördüm.
Bak. Kulağı harbiden siyahmış.
Baba salıncak var.
Çok büyük kulağı var böyle şey gibi.
Ya.
Bak yılan gibi dans ettiriyor kulağına.
Baba bizim salıncağa çok benzemiyor musun? Baba salıncağa benzemiyor mu?
Aa, bu, bu hangi bu?
Panter.
Siyah panter miymiş bu? Ha, kara pantermiş. Lan nereye çıktın oraya? Hey, merhaba. Merhaba.
Her yere saklanabilir ki o. Zor gördüm.
Kara panter. Merhaba kara panter.
Ben bile zor gördüm.
Ben buradayım. Bir sürü da yiyebilirsin bak. Yemek getirdim sana.
Hadi başka bir yere gidelim. Biz en iyisi başka yere gidelim.
Tamam.
Buraya bak. Biliyorum ama nerede?
Anadolu başı. Aa, yukarıda bak. O da yukarı yapmış.
Hani?
Orada.
Hani?
Sekide bak.
Yani?
Bak, bak şu yukarıda bak. Tepede yatıyor bak. Bak kafasını oynattı şu an. Gördün mü? Kedi gibi.
Ay ya.
Ablanın yanına git, orada görürsün. Bak karşıya geç.
Saklandı mı? Saklandı mı?
Pişt.
Beni bekleyin, beni bekleyin, beni bekleyin.
Merhaba. Aa, işte aslan bu.
Menü. Menümüzde aslan mı varmış?
Menüde bugün Lütfullah yemeği var. Gel aslan bunu ye.
Baba kocaman aslan bu. Yok parçalar.
Bak sinirlenmiş bak, dolaşıyor bak. Çok sinirli geliyor.
Parçalar. Ses geçirmiyor.
Merhaba.
Ses geçirmez ya.
Ne?
Aslan mı?
Sığamadı bu cama. Afrika aslanıymış bu.
Oha. Ses geçireceğim olsaydı kırardım.
İnce cam olsa tabii kırar. Abi oraya saklanmış gene, şeyin altına girmiş.
Bak bak bak.
Aa, buradaki ne?
Nere nere?
Lütfullah gel bak. Buradaki değişik bir şey, gel bak. Neymiş? Serval. Buna, bu servalmiş adı.
Ah bu çita işte. Çita yok mu?
Servalgillerden.
Tamam tamam. Ben bunu görmedim ama. Ye ye. Ben buna bakayım. Aslana bakın baba.
Gel oğlum. Bu da, bu da Afrika aslanı.
Aslan.
O zaman bu yerli dans yapmasını biliyordur ha?
Neyi?
Afri- yerli dans yapmasını biliyordur. Hey. Sen hangi dilde konuşuyorsun? Ece tınlamıyor bize.
Çita. Sonunda bir çita gördüm.
Hani?
Çita değil mi?
Bu leopar.
Ama çitaya çok benziyor.
Evet. Onlar birbirine aslan hep birbirine benzer. Kaplanlar.
Bu hızlı koşmuyor mu?
Tabii çok hızlı koşar bu. İşte.
İşte.
Bir kalksa da görsek.
Çita. Ben artık buna çita derim.
Leopar. Leopar kardeş.
Leopar. Aa bunu ben bunu ben.
Bak sana yemek getirdim bak gel.
Hayır hayır hayır. Bak ben sana daha iyi yemek getirdim. Daha büyük.
<laughs>
Par.
Aa, buradaki ne lan? Buradaki bayağı büyük gibi sanki.
Aa bu arabaya bak.
Aa, bu da Af- Afrika aslanıymış.
Arabaya bak.
Bu safari arabası.
Arabaya bak.
Bunlarla çölde aslanları izlemek için gezerler. Burada değil tabii. Afrika tarafında. Safari arabası.
Arabayı sürmemize izin veriyorlar mı?
Hayır oğlum, bunlar Afrika'da kullanılmış arabalar. Safari arabası yani. Aa, küsmüş bak.
Haydi araba.
Bence hayattan
Karısı yemek hazırlamamış. Tribe girmiş adam. <laughs>
Bak ben de kaç kendi durumu. Çita var. Çita gördüm. Çita gördüm. Çita vardı, oraya gidelim. Ya.
Malum yerin çamuru buraya gelmiş.
Nerede?
Malum yerin çamuru bak, her taraf çamur.
Burada hayvan yok.
Kesin sağlamıştır. Deliğine girmiştir. Bak orada yuvası var.
Nerede ya? Baba çita nerede? Bak çita gördüm. Çita. Sonunda. Bak, bak bu çita değil mi? Bu çita değil mi?
Yok bak bu da Bengal kaplanıymış. Bu Sibirya kaplanı. Nerede? Saklandı mı?
Kaplan mı bu?
Yuvasına saklandı herhalde. Yok burada.
Orada da kaplan var. Ona bakalım.
Bak bak şuna bak, şuna bak.
Ana!
Be- Bengal kaplanı. Bu kaplan.
Suda mı yaşıyor? Kaplana bak baba. Arabaya bak baba. Aa, arabaya bak.
Hadi biraz bak. Gelin beyaz aslana bakalım gelin.
Değerli ziyaretçilerimiz, Aslan Park'ta sigara içmek yasaktır. Sigara içenler hakkında ilgili kanun gereği yasal işlem yapılabilir.
Aa, bak. Karı koca orada yatıyorlar bak.
Anlayışınız için teşekkür ederiz.
Karı koca. Burada çita yok mu baba? Gerçi Aslan Parkı'nda nasıl?
Olabilir. Çitada olabilir.
Ben çita görmek istiyorum. E
Ya he he.
Bu çita yok. Orada bir tane daha var.
Bambudan yapılmış bir satış arabası. Çok güzel kaplamışlar.
Şuraya gidelim. Baba arabaya bak.
Güzel.
Yok. Bu seferki camı tırmalamadı. Usluymuş.
Karısına küsmüş bak.
Bu uslu.
Kavga etmişler, tribe girmiş.
Bu uslu ama.
Bengal kaplanıymış bu baktığımız.
Haydi haydi. Haydi.
He?
Aa, burada bir hayvan var. Burası ne? Neyse.
Hep Afrika aslanı var burada ya. Burada Afrika aslanı varmış.
Aynı yere baba. Burası aynı yer.
Bak sinirlendiği zaman o kütüğü dövüyormuş biraz. Ho, hu, sağdan soldan.
Baba burası aynı yer.
Aynı yer değil oğlum.
Değil.
Biz daha tek yerden geldik ama aynı yer değil burası. Daha son taraflar buralar.
Ay söyleyemiyorum da ya.
Şu an yerimiz bitti gezmeye, e, bu Aslan Parkımız ama e, sadece bir yavruları sevme kaldı. Kapalı yerde yavruları sevebiliyormuşuz.
Yok seviyorum.
Çocukların merakını gidermek için olabilir ama yani böyle kişi başı bu kadar para vermek de bence doğru değil. Çok fazla. Buranın hakkı bana göre en fazla yüz elli T L. Yani kişi başı beş yüz lira çok çok büyük para bence buraya.
Ama iki dakikada gezdik yani.
Abartma, o kadar sürmedi de yani. Yani biz on dakikayı buldu.
İki dakikada gezdik yani ama.
Ama tabii ki Afrika'dan ta ayağımıza kadar gelmiş. Merak eden çocuklar için, fazla çocukları olmayanlar için getirmeye değer. Bu arada yetişkin olmadan içeri girilmiyor, bilginiz olsun. İlla on sekiz yaş altı için yetişkin gerekiyor. Burası yavrularla buluşma noktasıymış.
Ne yapalım?
Girdiğimiz yer, buradan dolaştık, geldik. on dakikamız aldı. Arkadaşlar işte aslan sevme yeri burası. Aslan yavrusu ama e, maalesef şu an yavru yokmuş. <laughs> Doğum yapmamışlar. Doğum yapmasını bekleyecekmişiz. O yüzden illa ki sevmek için geliyorsanız boş boşuna gelmeyin. Ben size söyleyeyim. Ee, buraya kişi başı beş yüz T L, altı yüz T L verene kadar hemen otuz kırk kilometre ileride Kocaeli'deki hayvan bahçesine gidin. Orada hem aslan var, hem akvaryum var. Yani şu an kişi başı en fazla yüz elli T L'dir. Yani sırf bunlar için buraya gelmeye değmez. Bilginiz olsun. Burası da A V M'nin ee, burası da bu A V M kısımları. Burada çok güzel havuz ee, var. Efsane görünüyor buranın. Masmavi. Bayağı uzun gidiyor. Buranın A V M'si de bu şekilde dışarıda demek ki.
Baba sonuna kadar gidelim mi?
Tamam hadi gel. Gel. Aa, sağ tarafta da varmış ha. Sağ tarafta gidiyor havuz. Şey,
Hayır, gidiyoruz. Köprülerden geçeriz ben.
harbiden çok güzel görünüyor ha. Alt tarafta bakarsan mavi olduğu için su çok berrak güzel görünüyor. Değil mi Resulah? Orada şeyler de var bak, martılar da var bak.
Sonuna gideceğiz.
Suda martılar da var bak.
Siz söyleyeceğiz. Siz söyleyeceğiz.
Heh. Şöyle. Viaport Marina burası.
Sonuna gidelim.
Viaport Marina.
Biz bu köprüden de geçecek de.
Olur. Bir sürü köprü var. İstediğinden geçebilirsin.
Geçip geçip bırak ben diyorum. Zaten sonuna gidiyoruz yani.
İnşallah.
Tamam sen oradan geç. O öbür, öbür köprüden geri gel hadi. Tamam mı? Tamam hadi. Ah, ben kazanacağım. Ah.
Gel köprü burada.
Ben kazandım galiba. Ah.
Köprüyü ben kazanırım.
Seni şakacı seni. Gene mi sen kazandın ya? Hep sen kazanıyorsun ama ya. Allah çarpsın. Uuu, bu ne biraz soğuk. Aa, seyir alanı varmış. Seyir alanı. Tuğba. Aa, ben bunun işini yapmıştım. Beyazıt'ta. Şakacı Resulullah. Hayatta de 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 de. Hayat sevince güzel. Hayat sevince. Yani bütün köprüye dolaşacak mısın yani? Şakacı Resulullah. Hayır, ben seninle yarışmıyorum çünkü sen, hep sen kazanıyorsun çünkü. Evet, zaten sen kazanıyorsun. O, o yüzden yarışmama gerek yok seninle.
Hop, köprü geliyor. Baba güzel mi? Gidiyor. Son köprü burası. Burası bir değil. Galiba.
Aa, bak ışıklı şey yapmışlar Resulullah. Geçiş yeri yapmışlar bak.
Kazanıyor mu?
Hayır, ben kazanacağım. De sen de gel, sen kazanıyorsun.
Köprü geliyor.
Bak buraya ışıklı yapmışlar. Akşam burası ışıklı oluyor Resulullah. Sol tarafında aslan var, seni ısıracak. Kaç oradan kaç. Aslan var, aslan var, kaç.
O gerçek değil.
<laughs>
Ama diyorsunuz. Bilmezse. Galiba gece bunlar rengarenk mi yanacak ya?
Tabii ki rengarenk yanıyor.
Gece.
Evet.
Gece olduğunda bakıyoruz. Ama tabii o kadar komik.
Bunlar rengarenk yanıyor gece.
Ama bayağı bir büyükmüş ha.
Gel.
Ben direkt bir park zannediyorum. Bayağı büyük.
Evet, bayağı büyükmüş.
Fotoğrafta sadece Luna Park'ı gösteriyordu. Başka bir yeri göstermiyor.
Çok. Çok.
Sen beğendin mi burayı? Aslan Park'ı beğendin mi?
Yani Aslan Park'ı beğendim ama burayı beğenmedim.
A V M'yi mi beğenmedin? Neden? Bayağı büyük, güzel, tertemiz yer.
İstediğimi yapmadım.
Ne istediğin olmadı derken?
Ne istediğim olmadı
Neymiş o senin istediğin?
Ne?
Neymiş ki ne o?
Ne?
Ne istediğin olmamış anlamadım. Seyir alanı. Ha, deniz seyir alanı. Ben de sandım. Tepe gibi bir yer zannettim. Ne o? Ha? Bizim orada var. Seyir alanı bu taraftaymış. İstanbul'u izleyeceğiz gözlerimiz kapalı. Ha? Aha, taşlara bak. Çok güzel kayak yapmışlar. Orada deniz feneri de var. Bak. Geç yapma oğlum. Hadi gel gidelim.